Farklı mesleki gruplardaki insanların aslında ortak bir çalışma alanında birleşmesinin çok ciddi avantajları var. Bu sadece altyapıyla ilgili bir şey değil, daha çok birbirini tamamlayan rollerin projede vuku bulmasıyla alakalı. Bir mimarın, bir fotoğrafçı, bir endüstriyel tasarımcı ya da bir mühendis aynı mekanda olması, her şeyi kendisinin yapmasından sonra o işi en iyi bilenlere görevleri delege etmesi demek olacaktır ve bunu eski tip bir ofis ortamında böyle bir şey gerçekleştirmek neredeyse imkansız. Çünkü o fotoğrafçı sürekli belki o tip projelerde çalışmak istemeyecektir ama haftada bir gün ya da bir yarışma döneminde böyle bir şey onun için de çok enteresan olacaktır. İnsanların çalıştığı projelerin spektrumunu genişleten bir şey aslında ve aynı zamanda da bu etkileşim aslında okul sonrası bir eğitim platformuna dönüşüyor yavaş yavaş. Başka disiplinlerden ne kadar iyi anlarsanız o kadar rahat farklı projelerde çalışabilen bir insan oluyorsunuz. Dolayısıyla da kariyer gelişimi açısından da çok büyük bir avantajı var.